Kıymetli takipçilerimiz, Gündemde Neler Var kanalına, kanalınıza hoş geldiniz. yirmi dört Aralık Cuma gününden son dakika gelişmeleri sizlerle paylaşıyoruz. Değerli izleyenler, bildiğiniz gibi Ukrayna ile Rusya arasındaki gerilim gün geçtikçe artarak devam ediyor. Haberimiz İngiltere'den. İngiltere'den Rusya'ya Ukrayna uyarısı geldi, açık açık tehdit ettiler. Dışişleri Bakanı Truss, Ukrayna'nın işgal edilmemesi konusunda Rusya'ya sert mesajlar göndererek adeta alenen tehdit etti. Truss, muhtemel saldırının karşılık bulacağını söyledi. Ukrayna'ya olası saldırı konusu da Londra yönetimi Moskova'yı uyardı. İngiltere Dışişleri Bakanı Liz Truss, yazılı açıklamasında Kremlin'in Ukrayna ve NATO'ya karşı saldırgan ve kışkırtıcı söylemini kınadıklarını belirtti. İngiliz Dışişleri Bakanı Rusya'nın Ukrayna sınırında ve yasa dışı olarak ilhak ettiği Kırım'daki askeri yığınağının kabul edilemez olduğunu belirterek herhangi bir Rus saldırısı büyük bir stratejik hata olur ve biz tüm gücümüzle Ukrayna'nın yanında olarak Rusya'ya karşı savaşırız, güçlü bir şekilde karşılayacağız dedi. İngiltere'nin Ukrayna'ya desteği sarsılmazdır diyen bakan, İngiltere'nin bir işgal durumunda müttefikleriyle beraber Rus çıkarları ve ekonomisini hedef alacak adımlar atacağı uyarısında bulundu. Bakan, Rusya için mevcut durumdan çıkmanın tek yolu diyalogtur ve Rusya'nın Ocak ayında müzakerelere başlamaya hazır olduğu sinyallerini vermesini memnuniyetle karşıladım. Rus hükümetinin gerilimi düşürmesi ve ciddi şekilde görüşmeye başlaması gerekiyor ifadelerini kullandı. Kıymetli takipçilerimiz, haberimizin sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde tekrar bir araya gelmek ümidiyle şimdilik hoşça kalın.